Suçlamalar hakkında ne diyeceksiniz? Bir açıklama yapacak mısınız? Reşat Bey belgelerle konuşuyor. Jandarmadaki ifadesini de eşiniz kendi imzalamış. Tecavüz değil demiş. Kerim Bey. Kerim Bey bir cevap verin lütfen. Kerim Bey.
Kadir Bey, Reşat Yaşar'ın gösterdiği doktor raporunda...
Bugün gideceğim savcılıktan tedbir kararı çıkartacağım. Bundan sonra evin önünde çekim yapamayacaksınız.
Ama Reşat Yaşar'ın her söylediğini belgeliyor. Sizin tarafta ise sadece Fatmagül Ilgaz'ın anlattıkları var.
Çünkü Fatmagül Ilgaz gerçek bir vahşet yaşadı. Öyle hileyle, hurdayla delil karartmadı.
Yaşaranları delil karartmakla mı suçluyorsunuz?
Bakın arkadaşlar rica ederim davaya zarar veriyorsunuz. Lütfen biraz anlayışlı olun ya. Çok zor bir süreç geçiriyoruz. Lütfen. Lütfen boşaltın burayı rica ediyorum.
Kadir Bey lütfen bir açıklama.
Lütfen arkadaşlar, lütfen rica ediyorum. Lütfen. Lütfen. Lütfen.
Gazeteler geldi mi? Ne yazmışlar?
Bakın sizden rica ediyorum lütfen ne olursa olsun ne derlerse desinler ağzınızı açmayın olur mu?
Tamam Kadir Bey merak etme sen.
Kerim de şimdi çıktı.
Gördüm.
Fatmagül bu yazılanları görmesin ha.
Günaydın.
Fatmagül sen bakma.
Bence de bakma.
Çok güzel.
Herkesin yavaş yavaş sesi kesilecek. Bak nasıl değişti birden hava.
E öyle. Daha dur.
Hastaneye uğrayalım da yengemi bir ziyaret edelim.
Öyle yapacağız zaten.
Konuşacak mısın? Yok abi. Kendi ayağıyla gelip özür dileyene kadar konuşmayacağım.
<laughs> Lan ne adamsın var ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Birkaç soru sorabilir miyiz?
Hayır soramazsınız.
Birkaç soru sorabilir miyiz?
Bakın arkadaşlar biz söyleyeceklerimizi mahkemede söyledik. Böyle yaparak onların ekmeğine yağ sürüyorsunuz. Lütfen yapmayın ya.
Parayı almışsınız. İfadeyi kendi imzalamış. O parayla iş mi kurdunuz?
Hayır hayır lütfen bir saniye. Tamam ortada bir suç var ve bir suç işleyenler cezalarını çekecekler.
Siz?
Kim suçluysa dedim. Biz her şeyi arkadaşınıza anlattık. Gerçek budur, tamam mı?
Kerim Bey parayı ne yaptınız? Arabanızı o parayla mı aldınız?
Oo ben boşuna konuşuyorum ya. Ben boşuna konuşuyorum ya.
Kerim Bey lütfen.
Ya kusura bakma usta, evin önünde böyle. Adamlar kudurdu, böyle oldu.
Ama artık burama kadar geldi. Ben sana ne dedim? Ben ekmeğimin derdindeyim. Böyle olaylar istemiyorum.
Haklısın vallahi. Haklısın da ben ne yapayım? Ben çağırmıyorum ki bunları. Ya gitsene kardeşim. Aa.
Kerim, böyle olmaz. Senin başında kaç tane bela var? Babana söz verdim ama seninle daha fazla devam edemeyeceğim.
Babama neyi söz verdiniz?
Ya şimdi gidip bir şey söyleme adama.
Hayır hayır, öğrenmek istiyorum. Babam mı söyledi tekrardan beni işe almanızı?
Kusura bakma. Benim gelinlik kızım var. Nişanlısı bu durumdan rahatsız oluyor. Oğlanın annesi de laf ediyor. Her şey bir yere kadar.
Tamam, sağ ol. Sağ ol usta.
Alacağını al, yollarımızı ayıralım.
Hakkını helal et.
Helal olsun.
Alma oğlum kimseyi içeri.
Nasıl almayayım abla? Müşteri izleyen giriyor içeri. Ya resmen kamp kurdular buraya.
Soru sorarlarsa cevap verme.
Hadi oğlum, hadi kalk elini yüzünü yıka, hadi.
Bilmiyorum diyorum zaten. Ya tanımıyorum diyorum. Sokaktaki esnaf da merak ediyor ne oluyoruz diye.
Anladım, tamam. Biz Kadir Bey'le konuşuruz, ne yapacağımıza öyle karar veririz, tamam mı? Sen kapıyı kapat, kimseyi içeri alma, bugün çalışmıyoruz dersin.
Tamam abla.
Dükkan doluymuş.
Ne yapacağız?
E orası halka açık bir lokanta. Şimdi gitmesen gazetecisin diyemezsin ki. Ya yeter ki seni rahatsız etmesin kimse.
E, rahatsız ediyorlar ama işte. Sinirler bozuluyor mu? Bozuluyor.
Ben en çok yaşaranlardan bir şey bekliyorum. Birini sokacaklar içeri, bir olay çıkaracak. Kameraların eline malzeme verecek. Biz de ne olduğumuzu anlayamayacağız.
Abla şuna baksana ne olur.
Tamam canım. Alo efendim Sinem. Fatmagül bugün kimseyle görüşmek istemiyor. Seninle bile. Tamam, tabii ki biz de öyle düşünüyoruz zaten. Çok teşekkürler. Hoşça kal canım. Hiç ortaya çıkmasın diyor.
O da öyle diyorsa yandık biz ha.
Ha ben anlamadım, bu nasıl bir gizlilik kararı? Herkes her şeyi konuşuyor yani. Güya gizli.
Çok haklısınız. Çünkü onlar olayı istedikleri gibi çarpıtıp malzeme veriyorlar dışarı. Ben şimdi savcılığa giderim, hem bu koruma durumuyla ilgili olayı bir araştırırım. Ondan da haber çıkmadı henüz. Hem de şu son durumla ilgili bir dilekçe veririm ama yani hemen bıçak gibi kesilmez. Daha bir süre devam eder.
Bir an önce normal hayatıma geri dönmek istiyorum. Oo dur, daha yeni başlıyoruz. Senin evden çıkmaman lazım.
Ha sen çıkmayacaksın, Kerim çıkacak. İşe gideceksin, alışverişe gideceksin, doktora gideceksin. Nasıl olacak bu iş?
Ay yeter.
Sen dışarı çıktığın ama mikrofonları senin suratına dayayacaklar. Bak gör.
Üstüne var mı artık kızın?
Keşke birkaç günde bir yere kaçıp gidebilseler değil mi? Ama nereye gideceksin ki?
Olur vallahi.
Ne olur be?
Efendim abi.
Ha Kerim, işte misin?
Yok abi, işi bıraktım ya. Ne oldu?
Ya ne oldu ki? E neyse canım, belki böylesi daha iyi. Bak şimdi.
Ne oluyor abi?
Sen şimdi eve gel. E, Yok yok eve gelme. Şimdi burada bir sürü adam var. Takip ederler seni. Gazeteciler falan var. E sen arabayı otoparka park et. Sahildeki otoparka. Oradan buraya doğru yürü. İki sokak kala beni ara. Ama kimseye görünme bu arada.
Ya ne yapıyoruz ben anlamadım ki.
E, birkaç günlüğüne kaçıracağım sizi buradan.
Bundan beş altı yıl önceydi. Bu evi aldırdı bana. Arazi kıymetli. Sen istediğin gibi bir şey yaptırırsın. İstersen baştan aşağı değiştir.
Ben ne değiştireceğim abi, bana ne?
Bu arazi, bu ev senin sayılır Kerim.
Abi biz sadece misafiriz. Ayrıca ben ev falan da istemiyorum. Birkaç gün kalacağız o kadar. Teşekkürler.
Neyse, bunları konuşmak için daha erken. İşte geldik. Girin içeri girin. Bavulları ben getiririm.
Bırak abi, ben alırım.
Birini bana ver istersen.
Tamam yürü.
Buzdolabı da ağzına kadar dolu. Daha dün detaylı bir temizlik yaptırmıştım zaten. Güle güle oturun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Burada sizi hiç kimse rahatsız etmez. Hoşça kalın. Eğer bir şey isterseniz beni arayın. Getiririm.
Güle güle.
Peki, görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.